Gökhan Bey, yine uluslararası bir enerji zirvesi fuarındayız ve gerçekten bu kongrede çok güzel bir etkinlik düzenleniyor. Türkiye'nin diyebilirim ki en büyük enerji katılımcılarının bir arada olduğu bir kongre. Siz de tabii ki RENWORLD olarak bu enerji sistemlerindeki bir önemli bir danışmanlık firmasısınız. Şu anda bu fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
RENWORLD Enerji olarak Uluslararası EIF Fuarı'nda yerimizi aldık. Sektörümüz malum kapasite, ekonomik, mevzuatsal nedenlerden dolayı zor bir dönemden geçse de RENWORLD olarak stratejik bir noktada yatırımcılarımıza ekonomiye ve maliyete hakim olma döneminde verimli ve sürdürülebilir santral inşa edebilmeleri için bu fuarda da kendileriyle buluşuyoruz. Umarım 3 gün boyunca da verimli güzel bir fuar her paydaşımız ve yatırımcımız için gerçekleşir. Güneş enerji sektörü 2023, 2024 ve 2025 yıllarında zor bir dönemden geçiyor. Umarım depolamalı güneş enerji santralleriyle, 51J yönetmeliğiyle, her çatıda depolamalı güneş enerjisiyle daha güzel bir 2026 ve 2027 bizi bekliyor diyerek nice fuarlarda buluşmayı tekrar ümit ediyoruz.
Şimdi biz işin detayı haber olarak gerçekten enerji sektörünü yakından takip ediyoruz. Sayın Enerji Bakanımızın da gerçekten yeşil enerji, güneş enerjisi ve diğer rüzgar enerjileri tarafından çok ciddi yatırımların yapılacağı ve enerjide gerçekten daha büyük yerlere varacağımızı söyledi. 2026'da yatırımcılara nasıl mesaj vermek istersiniz? Burada güneş yatırımcısı yapmak isteyen, enerji yatırımcısı yapmak isteyen gerçekten büyük sanayici kuruluşları biz de duyuyoruz. Siz bunlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Güneş enerji santrali yatırımcılarımız karbon ayak izini düşürmek, karbon vergilerinde ve kurumsal ihracat odağında kendilerini avantajlı duruma geçirmek istiyorlar ise gerçekten gün kaybetmeden maliyetlerine hakim olma döneminde de elektrik maliyetlerinin birinci veya ikinci kalem olduğu üretim tesislerini verimli ve sürdürülebilir olarak third party bir akredite kuruluş ile yapmalarını bir an önce tavsiye ederim. Bakanlığımızın yürüttüğü 2030 proje ve öngörülerinde, hedeflerinde 120 gigawattlık yenilenebilir enerji kurulumu mevcut. Biz bunun içerisinde güneşin, rüzgarın ciddi bir seviyeye geleceğine inanıyoruz. Ülkemizin de bu süreci kaliteli ve doğru kurulumlarla, kapasiteyi doğru kullanarak uluslararası minvalde yerini enterkonnekte sistemde alacağını öngörüyoruz. Bakanlığımız da bu noktada hem Suriye'de hem Avrupa'da enterkonnekte sistemle ciddi bir doğalgaz, yenilenebilir enerji ve yerli kömür kritiğini yaparak bu vizyonu belirliyor. Güneş enerjisi alanında da Sayın Bakanımızın ciddi Ki daha dün Enerji Zirvesi 6-7 Ekim'de düzenlendi. Ciddi bir Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde yürütülen bir lansman oldu. Bu noktada bizler de bu yolda ülkemizin enerjisine katma değerli işler sunabilmek adına çalışmalarımızı var gücümüzle yürütmeye devam edeceğiz.
Peki efendim, RENWORLD tabii yatırımcıya nasıl bir hizmet sunuyor? Neler yapıyorsunuz? Yatırımcı sizi neden tercih etmeli? Renworld'ün faaliyetini bize çok güzel bir şekilde anlatır mısınız?
RENWORLD Enerji yatırım alanında tekstil, gıda, inşaat, ilaç sektöründe olan yatırımcımızın verimli ve sürdürülebilir olarak atacağı güneş enerji santrali adımında enerji santralinin teknik şartnamesinden kurulum sürecine kadar kabul sürecini olan ki sürecini akredite olarak süreç yönetimini yapan bir işveren mühendisliği firması. Lokasyon seçiminde arazinin üretim uygunluğu, CAPEX ve OPEX hesapları, fizibiliteleriyle beraber yatırımcımıza ideal bir lokasyon belirlenmesi ve öngörü kazanmasını sağlıyoruz. Doğru komponentleri verimli bir şekilde tercih etmesini ve bunların da imalatlarının gözetimimizde yapılarak doğru bir şekilde montajının ve devreye almasını gözetiyor ve yatırımcımıza kabul testleriyle beraber uluslararası standartta kazanımını sağlamış oluyoruz. RENWORLD Enerji projenin başından sonuna kadarki olan işveren mühendisliğini yapı denetimi gibi öngörebilirsiniz. Müşavirliğini yatırımcımızın gözüyle onun doğru bir yatırımı yapabilmesi adına denetleyen bir denetim firması olarak icra ediyor. Bunu denetimi yaparken de tarafsızlık ve gizlilik ilkelerine dayanarak tüm teknik bilgilerini uluslararası standartlara uygunluğuyla alıp akredite olarak bunu icra ediyor.
Ülkemizin geleceği için hem enerji hem bu bazı güneş panelleri altında hayvan besleme, tarım yapanlar bile gördük. Çok şeyler gelişiyor, çok hızlı gelişiyor her şey. Siz RENWORLD olarak hem yatırımcılarımıza hem burada Türkiye'deki gençlere hem de biz de halkımıza nasıl mesaj vermek istersiniz?
Bugün mesken olarak evinde elektriğini üreten, elektrikli aracını ürettiği güneş enerjisinden tüketen, aynı zamanda tarım yaparken arazisinin üzerinde güneşten elektriğiyle sulamasını yapan, güneş enerjisi santralinin altında koyunlarını otlatan ve de enerji bağımsız gençliğiyle o ufukta çalışan inovasyonel bir gelecek ülkemizin ve yarınlarımızın, cari açığımızın en büyük sermayesi. Bu bağlamda da bu vizyonu ülkemize kazandırmak, bu mühendisliği geliştirmek ve yatırımcılarımızın bu vizyon ile yatırımlarının kazanımı için var güçle çalışmaya devam edeceğiz.